Arkadaşlar. Şimdi K P S S coğrafyada on sekiz tane soru geliyor ve bu soruların tamamı Türkiye coğrafyasından geliyor. Peki e, coğrafyadan başarılı olabilmek için, bu soruların tamamını yapabilmek için neler yapmamız gerekiyor? Şimdi birincisi e, çok iyi bir Türkiye haritası bilgisine sahip olmamız gerekiyor. Yani Türkiye'nin özelliklerini, nüfusu, tarımı, yer şekilleri, bunları harita üzerinde gösterebilmemiz gerekiyor. Harita bilgisi gerçekten çok önemli. İkincisi geçmiş yıllarda çıkmış olan Ö S Y M sorularını çözmemiz gerekiyor. Ve üçüncüsü işte bu elimizin altındaki gibi kaliteli bir soru bankasını, çözümlü bir soru bankasını bitirmemiz gerekiyor. Peki nedir kitabımızın özellikleri? Şimdi kitabımız Özdil Akademi yayınlarından piyasaya çıktı arkadaşlar. Tamamen özgün sorulardan oluşuyor. iki bin yirmi TÜİK verilerine göre hazırlanmış bir kitap. Son derece güncel bir kitap. Ve e, öğretici soru tekniği dediğimiz e, bir yöntemle hazırlanmış. Yani hani coğrafya temeli çok iyi olmayan, e, fazla hazırlanamamış olan arkadaşlar için de soruların öncül kısımları gerçekten öğretici bilgiler içeriyor. Sınava girmeden önce bu kitabı mutlaka çözün diyoruz. E, ve hedeflerinize, hayallerinize ulaşmanızı temenni ediyoruz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.